Hidayet-i Kur'aniyenin nesiminden Şemme Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ala rahmetihi alel alemin. Bi risaleti seyyidil mürselin. Muhammedin sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İ'lem eyyühel aziz. Şu alem, görünen ve görünmeyen bütün tabakat ve envaıyla La ilahe illahu diye tevhidi ilan ediyor. Çünkü aralarındaki tesanüt böyle iktiza ediyor. Ve o tabakatla enva, bütün erkanıyla La Rabbe illahu diye ilan-ı şehadet ediyor. Çünkü aralarındaki müşabehet böyle istiyor. Ve o erkan bütün azasıyla La malike illahu diye şehadetlerini ilan ediyorlar. Çünkü aralarındaki temasül böyle iktiza eder. Ve o aza bütün eczasıyla La müdebbira illahu diye şehadet eder. Çünkü aralarında teavün ve tedahül vardır. Ve o ecza bütün cüz'iyatıyla La mürebbiye illahu diye olan şehadetini ilan eder. Çünkü aralarındaki tevafuk kalemin bir olduğuna delalet ediyor. O cüz'iyat bütün hüceyratıyla La mütesarrife fil hakikati illahu diye şehadet eder. Ve o hüceyrat bütün zerratıyla La nazime illahu diye ilan-ı şehadet eder. Çünkü cevahir-i ferde arasındaki haytın bir olduğu böyle iktiza eder. Ve o zerrat bütün esiriyle La ilahe illahu cevheresiyle ilan-ı tevhid eder. Çünkü esirin besateti, sükûnu, intizamla emri Halık'a sürat imtisali böyle iktiza eder. İ'lem eyyühel aziz! Hiçbir insanın Cenab-ı Hakk'a karşı hakkı itirazı yoktur ve şekva ve şikayete de haddi yoktur. Çünkü şikayet eden ferdin hilaf-ı hevesini iktiza eden nizam-ı alemde binlerce hikmet vardır. O ferdi irza etmekte o bin hikmetin igdabı vardır. Bir ferdi razı etmek için bin hikmet feda edilmez. وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Eğer her ferdin keyfine göre hareket edilirse, dünyanın nizam ve intizamı fesada gider.
Ey müteşekki, sen nesin? Neye binaen itiraz ediyorsun? Cüz'i hevesini külliyat-ı kainata mühendis mi yapıyorsun? Kokmuş olan zevkini nimetlerin derecelerine mikyas ve mizan mı yapıyorsun? Ne biliyorsun ki zannettiğin nimet nıkmet olmasın? Senin ne kıymetin var ki sineğin kanadına muvazi olmayan hevesini tatmin ve teskin için felek çarklarıyla hareketten teskin edilsin? İ'lem eyyühel aziz! Cesedin bir uzvundaki bir hüceyrede yapılan tasarruf, en evvel cesedi tasavvur etmeye mütevakkıftır. Çünkü küllün nakışlarıyla, ahvaliyle cüzün çok alaka ve münasebetleri vardır. Öyleyse cüzde tasarruf, Halık-ı küllün emri altındadır. İ'lem eyyühel aziz! Hevam, balık gibi küçük hayvanların yumurtalarını, haşerat ve nebatatın tohumlarını pek büyük bir rahmetle, bir lütufla, bir hikmetle hıfzeden Sani-i Hakîm'in hafiziyetine layık mıdır ki, ahirette semere veren ağaçlara çekirdek olacak amalinizi hıfzetmesin, ihmal etsin. Halbuki sen hamili emanet, halife-i arzsın. Evet, her bir zihayatta bulunan hıfzul hayat hissi, vücudun ebedi bir bekaya, ismi hay, hafiz, bakinin tecellisiyle incirar edeceğine delalet eder. İ'lem eyyühel aziz! Bir incir tohumunu tavırdan tavıra hıfzeden, devirden devire himaye eden, inhilalden vikaye eden ve o tohumda incir ağacının teşkilatına lazım olan esasları kemal-i ihtimamla muhafaza eden, elbette ve elbette Halife-i Arz ünvanını alan nevi beşerin amalini ihmal etmez, hıfzeder. İ'lem eyyühel aziz! Lafızların tebeddülüyle mana tebeddül etmez, baki kalır. Kabuk parçalanır, lüb baki ve sağlam kalır. Libası yırtılır, cesedi sağlam, baki kalır. Ceset ölüp dağılırsa da ruh baki kalır. Cisim ihtiyarlanırsa enaniyet genç kalır. Çokluk cemaat dağılır ama vahid-i fert baki kalır. Kesret bozulur, vahdet bakidir. Madde kırılır, nur bakidir. Binaenaleyh, ömrün bidayetinden sonuna kadar devam eden mana, çok cesetleri tebeddül ve tavırdan tavıra intikal ve devirden devire yuvarlandığı halde, vahdetini, bekasını muhafaza ettiği gibi, ölüm hendeğini de atlayarak salimen ebed yoluna devam edecektir.
Maahaza her vakit fenaya hazır ol emrini intizar eden zeval ve bekasız maddiyatta, şu hıfz ve muhafaza düsturu, beka ile çok münasebettar olan ruh ve manada da caridir. İ'lem eyyühel aziz! Uluhiyetin azameti, izzeti, istiklaliyeti, her şeyin küçük olsun, büyük olsun, yüksek olsun, alçak olsun, tahtı tasarrufunda bulunduğunu gösteriyor. Senin hıssetin veya hakaretin, onun tasarrufundan hariç kalmasına sebep olamaz. Çünkü senin ondan buğudun varsa da, onun senden buğudu yoktur. Veya senin bir sıfatının hakareti, vücudunun hakaretini istilzam etmez. Veya mülk cihetinin mülevves olması, melekut cihetinin de mülevves olmasını iktiza etmez. Ve keza Halık'ın azameti, çirkin şeylerin tasarrufundan çıkmasını istilzam etmez. Bilakis azameti hakikiye, icat hususunda infiradı, tasarruf cihetiyle de ihatayı iktiza eder. İ'lem eyyühel aziz! Maddi olan bir şey, kesafeti ne kadar fazla olursa, o nispette ince ve gizli şeyleri göremez ve onları idrakten kasırdır. Fakat nur ve nurani şeyler ne kadar nuraniyette terakki ederse, o nispette ince ve gizli şeylere nüfuzu tam ve keskin olur. Ve keza ne kadar latif olursa, o derecede maddiyatın içlerini keşfeder. Röntgen şuağı gibi. Mümkinatta mesele bu merkezde ise, vacip, vahid olan nurul envar, ne derece nafizul hafaya, alimun bil esrar olacağı bir derece anlaşıldı. Öyleyse azameti tam manasıyla ihata, nüfuz, şumulu iktiza ve istilzam eder. İ'lem eyyühel aziz! Ekseriyet-i mutlakayı teşkil eden avam-ı nasın fehimleri, Kur'anca o kadar müraat edilmiştir ki, birkaç dereceyi birkaç ciheti ihtiva eden bir meselede, avamın fehimlerine en me'nus, en karip ciheti ve nazarlarına en vazıh, en zahir dereceyi söylüyor. Çünkü öyle olmasa, delilin neticeden hafi olması lazım gelir. Kur'an'ın kainattan yaptığı bahis, Halık'ın sıfatlarını ispat ve izah içindir. Binaenaleyh, ne kadar cumhurun fehmine yakın olursa, irşada daha layık ve daha muvafık olur. Mesela, Halık'ın tasarrufatına delalet eden ayetlerden en zahir, en aşikar olan tabakayı ve Min âyâtihi halgus semâvâti vel arz ve ihtilâfu elsinetikum ve elvânikum ayetiyle zikretmiştir. Halbuki bu tabakanın arkasında vücuhun taayyünat, teşahhusat tabakası vardır. Evvelki tabakanın fehmi, ikinci tabakanın fehminden daha yakındır. Ve keza en aşikar dereceyi inne fî halqis semâvâti vel arz ve ihtilâfil leyli ven nehâr ayetiyle zikretmiştir. Bu derecenin arkasında arzın şems etrafında emir ve irade-i ilahi kanunuyla tahrik ve tedviri derecesi de vardır. Lakin bu derece evvelki dereceden bir derece mahfi olduğundan terk edilmiştir. Ve keza وَجَعَلْنَا الْجِبَالَ اَوْتَادًا cümlesiyle en okunaklı sayfayı göstermiştir. Halbuki bu sayfenin arkasında direk ve kazıklarla tehlikeden muhafaza edilen bir sefine gibi arz da içerisinde vuku'a gelen her cümerçten dolayı parçalanmak tehlikesinden korumak için dağlarla kazıklanmıştır sayfası de vardır. Fakat bu sayfa avam-ı nasça o kadar okunaklı olmadığından terk edilmiştir. Ve bu sayfenin altında da şöyle bir haşiye vardır. Hayatı besleyip sağlamak üzere dağlar arza direk yapılmıştır. Çünkü dağlar suların mahzenidir. Havanın tarağıdır, tasfiye ediyor. Toprağın hamisidir, denizin istilasından vikaye ediyor. Zaten hayatın direkleri bu unsurlardır. Bu sırra binaendir ki, şeriatça hilalin tulu ve gurubu nazara alınmıştır. Çünkü bu ise ayları, günleri hesap etmekten avamca daha kolaydır. Ve yine o sırra binaendir ki, ezhan-ı avamda tespit ve takrir için Kur'an'da tekrarlar vuku'a gelmiştir. İ'lem eyyühel aziz! Ayetlerin bahsettikleri hakikatler, şiirlerin bahsettikleri hayalattan pek vasi ve pek yüksektir. Bu itibarla şiirden addedilmemiştir. Hem de ayetler sahibinin şuunat ve efalinden bahseder. Şiirse fuzuli olarak gayrdan bahseder. Hem de fil cümle adi şeylerden bahsi harikuladedir. Şiirin harikuladelerden bahsi alelekser adidir. İ'lem eyyühel aziz! Halık'ın vahdetini gösteren ayneler ve delillerini okutan sayfelerin pek çok çeşitleri olduğu gibi, merkezleri bir ve birbirinin içine dahil olmuşlardır. Binaenaleyh bir aynede göründü veya bir sayfada okundu mu, hepsinde de görünür ve okunur. Fakat birisinde görünmemesi, hepsinde görünmemesini istilzam etmez.
İ'lem eyyühel aziz! Bir kelimeyi yazan, harfini yazanın gayrısı, bir sayfayı yazan, satırı yazanın gayrısı, kitabı yazan, sayfayı yazanın gayrısı olması mümkün olmadığı gibi, karıncayı halk eden, cinsi hayvanı halk edenin gayrısı, hayvanı yaratan, arzı yaratanın gayrısı, arzı halk eden Rabbul Alemin'in gayrısı olması muhaldir. Rububiyet-i âmmenin işaretlerindendir ki, kainat kitabında öyle büyük harfler vardır ki, o harflerin bir kısmında bir kelime yazılıdır. Bir kısmında bir kelam, bir kısmında bir kitap yazılıdır. Mesela o kitapta bahir, şecer, arz birer harf makamındadırlar. Birinci harfte semek kelimesi, ikincisinde şecer kelamı, üçüncüsünde de hayvan kitabı yazılmıştır. Hatta Yasin suretinde tam Yasin suresi yazıldığı gibi, bazı masnuatta bir kelime olan isminde, çekirdeğinde o masnuun suresi ve kitabı yazılmıştır. İ'lem eyyühel aziz! Yıldızlar, şemsler arasında mümaselet olduğu gibi, fil cümle müsavat da vardır. Binaenaleyh onlardan biri ötekilere Rab olamaz ve onlardan birine Rab olan hepsine de Rab olur ve keza her şeye de Rab olur. İ'lem eyyühel aziz! İnsanın bir ferdinde bir cemaat-i mükellefin bulunur. Evet, her bir uzuv bir şey için yaratılmıştır. O uzvu o şeyde kullanmakla mükelleftir. Mesela her bir hasse için bir ibadet vardır. Onun hilafında kullanılması dalalettir. Mesela başla yapılan secde Allah için olursa ibadettir. Gayrısı için dalalettir. Kezalik şuaranın hayalen yaptıkları hayret ve muhabbet secdeleri dalalettir. Hayal onunla fasık olur.